Merhabalar. 3 bölümlük bir seri yapalım dedik. Bugün de son bölümü, önceki iki bölümü izlediniz. Bugün de konumuz yine tabii öncekilerle ilintili olarak bu iş nereye varacak? Koronavirüsü üzerinden asıl sorumuz dijital kapitalizm nereye gidiyor? Bizi ne bekliyor? En son kitabımda Yenilenen Dünya'da bir kısım dijital devir, Quo Vadis Dünya, yani dünya nereye gidiyor onu tartışırken aslında eskinin bittiğini, eski düzenin bittiğini bize kanıtlayacak daha doğrusu bir olay bekleniyor dedik. 11 Eylül saldırısı gibi bir olay, terör, savaşlar ve ondan sonra dijital devir, dijital çağ başlayacak. Orada da kartlar yeniden tabii ki karılacak. Fakat nihai sonuç belli olmayacak. Süreç içerisinde bu şekillenecek. Fakat eskinin bittiğini, eski düzenin bittiğini bize gösteren bir olay bu koronavirüs. Şimdi dijital kapitalizm çağına geçiyoruz. Dijital devirden bahsediyoruz. Yani ben burada dijital dolardan bahsettim, daha öncesindeki gelişmelerden bahsettim ama genel olarak aslında hayatımızda bundan söz gelimi 6 ay, 9 ay veya en geç bir yıl sonra hiçbir şeyin eskisi gibi olmadığını göreceğiz. Bizi nereye bunlar götürür, bizi ne bekliyor bunu da tabii tartışırız ama ondan da öte çeşitli planlar var, çeşitli güç odaklarının planları var. Ben sürekli olarak güç odakları arasında en kuvvetli görünen bir para sahipleri, iki jeopolitik güç merkezleri yani devletler. Hani para sahipleri bizi küresel bir dijital toplama kampına sokmak isteyen, burada tutmak isteyen, dünyayı buraya belki de kaydırıp bunun üzerinden planlarını yapmak isteyen güçler ki buna para sahipleri diyelim. Bir de onun karşısında tabii direnen ulus devletler var. Küreselleşmeciler, devletçiler. Ve şunun da altını çizelim. Bu tartışmaları yaparken birileri bir yerde bir plan yapıyor, kesinlikle o plan doğru olacak, gerçekleşecek diye bir şey yok. Ama onların planları ve yapmak istediklerini de iyi anlamak lazım. Ne için? En azından bunlarla mücadele edebilmek için. Bakın koronavirüs 2020'nin flash olayı, dünyayı değiştirecek olay dedik. Birkaç ay öncesine kadar kimsenin aklına gelmeyecek şeyler oluyor. Hepimiz evimizde, kendi özgür irademizle, tabir uygunsa fare gibi tıkandık. Evet, bunu yaptılar. Bunlar güzel de fırsatlar oluyor. Çeşitli hükümetler için, bunu yapmak isteyen, bu tür işleri planlayan güç merkezleri için. Bakın mesela sürekli Finans Kapital'den vurgu yaptım. Geçen sefer söyledim, İtalya'nın büyük borçları, Almanya'nın Deutsche Bank'ın kriz durumu, Fransa'nın çok ilginç o para sahiplerinin atamış olduğu Macron son birkaç yıldır her gün neredeyse sokaklarda sarı yeleklilerin gösterileriyle karşı karşıyaydı. İnsanlar sosyal haklarını, emekliler sosyal haklarını arıyorlardı.
Öyle ki son birkaç ayda medya bile sansürlemek zorunda kalmıştı fakat buna rağmen durduramıyordu Fransa. Bakın bir koronavirüs çıktı. Şimdi artık korkudan kimse sokakta değil Fransa'da. Korkudan kelimesinin altını çiziyorum. Çünkü korkunun yaygınlaştırılması da bir yönetim şeklidir. Bir yönetim tarzıdır. Hem fırsatçılar hem de baskıcılar için. Bugüne kadar konuştuğumuz konular, sorunlar halının altına süpürüldü mü koronavirüs bahanesiyle? Evet, süpürüldü. Çünkü çok ciddi bir tehdit. Hepimizin sağlığı burada söz konusu. Hafife alınacak bir şey değil. Kesinlikle tedbiri elden bırakmayalım. Ama öbür taraftan bakın. Her yerde işte Amerika'da daha otoriter uygulamalar geçiriliyor. Türkiye'de bile bakıyorsunuz işte imar yasası torba yasanın içerisinde düzenlemesi geçiriliyor çevre karşıtı. İşte çeşitli adi suçların bile işleyenlerin affedilmesi gündeme getiriliyor. İşte Fransa'da bakıyorsunuz sarı yelekler susturuluyor. Bilmem nerede ne oluyor. Almanya'da ona dair finansal kesimi düzenleme yönelik uygulamalar. Bunlar güzel de birer bahane oluyor. Ve dünyada son 30 yıldır, 40 yıldır Afrika'da, Orta Doğu'da, şurada burada bu kadar insan çatışmalar, terör saldırıları, savaşlar ölürken, yaralanırken, acılar çekerken dünya bunları pek konuşmuyor. Ama bakın virüsün salgın haline dönüşmesine ve coğrafi dağılımına bakın. Nerede şu anda? Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklamasına göre bir ay önce şunu açıkladılar. Mart'ın başında neredeyse. Şu anda artık virüsün ana merkezi, yayılma üssü Asya'dan Avrupa'ya geldi. Avrupa tehlike altında dediler. Şimdi de artık Amerika merkez üssü olmaya başlıyor diyorlar. Bakın Nisan'a doğru Amerika'da bu tür vakalar patlayacak demiştik. Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklamalarını takip ederseniz bunları görüyorsunuz. Planları da görüyorsunuz. Dünya Sağlık Örgütü gibi çeşitli uluslararası örgütler, işte daha demin bahsettiğim en başta ana güç merkezlerinden biri olan para sahiplerinin etkinlik kurduğu yerler, organizasyonlar. Ve başındaki isim şu anda genel müdürü Dünya Sağlık Örgütü'nün bir Etiyopyalı, İlk kez tıp doktoru değil. Evet, Dünya Sağlık Örgütü'nün başında şu anda tıp doktoru olmayan bir şahıs var. Son 3 yıldır sanırım. 2017'de göreve başlamış. Ve çeşitli açıklamalarla dünyayı nereye sürüklüyorlar? Buna diğer bütün uluslararası hemen hemen örgütlere de dahil edebilirsiniz. İşte onlardan biri ilginç bir gelecekte nereye gidiyoruz dijital kapitalizmle ilgili ilginç bir bilgi.
ID 2020 projesi. Bu Birleşmiş Milletler bünyesinde 2030'a kadar sürdürülebilir kalkınma programı çerçevesinde desteklenen bir konsept. Ve bunun başında kim var? Yani hem devlet hem de özel sektöre açık bu aslında. Çok enteresan bir proje ID 2020. Buna göre insanların dijital olarak kimlikleri oluşturulmaya çalışılıyor ve bu yılın sonuna kadar ilk ön etap diyelim çalışması tamamlanacak. Sonra da bu yaygınlaştırılacak. Yani dünyadaki herkesin aslında bir dijital kodu olacak. Büyük veride bunlar toplanacak. Dünyada 7,5 milyar insan var. Amaç herkesi dijital olarak buraya kodlamak. Belki çipler yoluyla, belki başka yolla ama dijital bizim verilerimizi alacaklar. Bu somut bir proje. Birleşmiş Milletler projesi. Bakın Birleşmiş Milletler, ben afaki bir şeyden bahsetmiyorum. Birleşmiş Milletler'in desteklemiş olduğu projesi demeyelim de onun desteklemiş olduğu ID 2020 projesi. Başında kim var? Bill Gates. Ünlü milyarder, dolar milyarderi, Amerikalı, Microsoft'un kurucusu, sahibi. Daha doğrusu sahibiydi. 2020'nin hemen başında burada hisselerini satarak Bill Gates kendi vakfına odaklandı. 20 yıl önce kurmuş olduğu ve Hillary Clinton tarafından, Clinton'lar, Bill Clinton tarafından yıllarca desteklenen ortak girişimler yaptıkları o meşhur Gates Vakfı. Şu anda Amerika'nın en büyük fonlara sahip özel vakfı. 50 milyar dolarlık fonla. Neyle uğraşıyorlar? Bir, dijitalleşme, iki, aşı geliştirme. Tıbbi ve amaçları dünyaya sağlık hizmetleri sunmak, buna yönelik yardımlarda bulunmak vesaire. Son derece ilginç değil mi? Para sahiplerinden biri bir anda işi gücü bırakıyor ve bütün çabasını 2020'de bu tür hizmetlere vakfediyor güya kendisi. Ve işte 2020'lerde koronavirüs salgınıyla. Koronavirüs demişken Sözcü Gazetesi'nde sanırım ben gördüm. Sonra rapora baktım. Almanların 8 yıl önce yayınlamış oldukları bir rapor. Koronavirüsü anlatan, %90 tutan. Bundan bir 10 yıl önce de Rockefeller Vakfı'nın tarafından yayınlanan bir rapor vardı. Arzu edersiniz belki bu raporları da tartışırız, konuşuruz. Ben bu raporu da okudum. Çok ilgimi çekmişti. Ve ona göre projeksiyon, koronavirüs benzeri bir salgınla dünyanın nasıl işte dönüştürüleceği, bunun etkilerinin ne olacağı. Bunları açık açık yazmışlar. Ha, o raporda yazılanların hepsi de çıkmıyor. Mesela o raporda bir virüsün çıkacağı, dünya nüfusunun binde birini yok edeceğini, yaklaşık 8 milyon oluyor. Fakat gençler arasında yaygınlaşacağı, yani tam tersine bugünkü durumdan 65 yaş ve üzeri değil de daha çok gençler arasında, bugünkü virüs başka bir şey. Ama benzer de bir sürü özellik orada görebilirsiniz. Tabii o kamuya açık 2010 yılında William Engdahl bunu yayınladı. Ünlü bir akademisyen, alternatif düşünen bir isim. Onun makalesinde görmüştüm. Sonra raporun kendisini okudum. Belki ondan sonra birçok rapor var bunun gibi.
Ama buradaki temel amaç ne? İşte buradaki temel amaç o para sahipleri denilen kuvvetler tek dünya özlemlerini dijital versiyonla hayata geçirmek istiyorlar ve bizi de dijital kapitalizm çağı bekliyor. Yani kapitalizm biterken, çökerken diye bir tanımlama yok. Kapitalizm aslında bitmiyor. Format değiştiriyor. Bunu da iyi anlamak lazım. Çünkü ben şu anda işte bir kriz daha çıktı, kapitalizm bitti diye en son 2008 krizinde de böyle diyorlardı. Artık kapitalizm bitti. Yani o kadar öyle olmuyor. Peki koronavirüsün büyük bir savaş, Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı gibi bir etki yaratması iyi mi kötü mü? Aslında bir nevi iyi. Bakın neden iyi? Çünkü İkinci Dünya Savaşı'nda sadece 60 milyona yakın insan öldü. Ve ne zamanki güç dengeleri değişirse, büyük borçlar birikirse, İkinci Dünya Savaşı'nın öncesini hatırlayalım. 29 buhranı, 29-33 dünyaya yayılıyor ve 33'ten sonra da 39'a kadar sürekli olarak bir toparlanma, tekrar büyüme, ivme kazanması dünyada beklenirken bu olmuyor. Durgunluk devam ediyor ve ancak bir savaşla ki 39'a gelindiğinde borçlu ülkeler, Birinci Dünya Savaşı'nda da öyle büyük borçlara sahip ülkeler alacaklılar. Bunlar arasında mücadele. Ve bugün de işte Amerika Birleşik Devletleri'nin bakın 39'da Almanya İngiltere'ye veya daha öncesinde Birinci Dünya Savaşı'nda yine Almanya İngiltere hegemonyasına nasıl bir baş kaldırıysa bugün de Amerikan hegemonyasına Çin gibi bir devlet iktisadi, siyasi, askeri olarak baş kaldırmış gözüküyor. Onu dengelemiş gözüküyor. Üstünlüğün tamamen bu tarafına gitmesine sistemin sahipleri izin verir mi? Hayır. Güçleri yeter mi? Çok zor, göreceğiz. Asya çağını geri çeviremeyeceklerdir. Ama hiç olmazsa bazı çabalarda bulunuyorlar bunu geri çevirmek için. İşte bunlardan biri de hibrit savaşlar konsepti, biyolojik savaşlar siz deyin veya başka bir durum. Yalnız tabii mesele sadece böyle iki devlet arasında Amerika Çin'e bunu yaptı, Çin Amerika'ya bunu yaptı falan filan değil. Zaten onlar arasındaki resmi açıklamalara bakın. Birinin dışişleri sözcüsü Amerika'yı neyle eleştiriyor? Bizim buraya sizin ordunuz virüsü getirdiniz diyor. Öbürünün başkanı virüsün adına Çin virüsü diyerek toptancı olarak o tarafı suçluyor. Ama bunların ötesinde bakın bu korona meselesinde işte bu para sahiplerinin dijital çağa dönüşüm süreçleri var. Hiçbirimizin, tekrar söylüyorum, kabul etmeyeceği dönüşümleri hepimiz şu anda evlerde büyük bir sağlık endişesi içerisinde yapıyoruz, bekliyoruz. Ve bu sürecin sonunda dijital uygulamalar artıyor, artacak. Örneğin Kore'de bazı uygulamalarla kimin enfeksiyon kaptığı belirleniyormuş ve o uygulama üzerinden mesela size GPS'lerden işte şu bölgede enfeksiyon var. Şaka değil, bakın bunlar şu anda gerçekleşmeye başlıyor. O taraftan geçmeyin şeklinde uyarılar geliyormuş. Biliyorsunuz Kore, Japonya ve Çin. Yani Çin çok konuşuluyor ama Kore ve Japonya da bu işi çok başarılı atlattı.
Çok büyük vakalar bilhassa Kore'de görülmesine rağmen hızlı testlerle birlikte bu işi atlattılar. Çok büyük ölümler orada olmadı. Çin'de 3000 ölü var ama 83 bin vaka var. Bakıyorsunuz şu anda zaten Çin'in sayılarına İspanya ulaşmış durumda. Yani sadece Çin değil, Asya ülkelerinin hepsinde büyük bir başarı var. Çünkü o taraflarda dijital dönüşüm batıya göre daha fazla, daha teknolojide öndeler. Ve korkuyla yönetmek, insan hakları, özgürlüklerin, demokrasinin sınırlanması, onun yerine otoriter yönelimler. Bakın bunlar ne için hazırlanıyor? Dünya Sağlık Örgütü iki tane bölgeyi vurguladı. İlk önce Avrupa, sonra Amerika dedi. Çünkü dünyanın gelişmiş batılı demokrasilerinde insanları ancak bu sert tedbirlere, bu dönüşümlere zorlayabilirsiniz. Nasıl zorlayabilirsiniz? İşte bu tarz büyük bir panikle, korku havasıyla, tekrar söylüyorum, korku bir yönetme metodudur. Tarih bunun örnekleriyle doludur. Hatta meşhur Stalin tavuğu örneklerinde olduğu gibi, nedir o tavuk örneği Stalin'in? Birdenbire işte güya Stalin arkadaşlarıyla otururken tavuğu kucağına alıyor, elleriyle tüylerini yoluyor, çok feci bir şekilde. Ondan sonra yolunmuş tavuğu yere bırakıyor. Yolunmuş tavuk acıyla feragan halinde bir ona yana bir bu yana çarpıyor duruyor, çarpıyor duruyor. Zaten zavallının tüyleri de yolunmuş. Feci bir durumda. Ondan sonra ne yapıyor? Stalin'in çizmelerinin dibine sığınıyor. Acıdan sonra kendisini koruması için. Ve Stalin de güya anlatılan bu, dönüp arkadaşlarına diyor ki bakın işte kitlelerde böyledir. Korkuyu verdikten sonra gelir sizin o korkuyu salanı kucağına oturur. Bakın bu çok sert, kaba bir yöntem. Bunun uygar dünyadaki bu şekilde tekrar uyarlanmış hali diyelim de bu tarz bir panik havasıyla oluyor. O panik havası da tabii ki somut bir gerçeklik üzerine çıkıyor. Hangimiz koronavirüsü kapmak isteriz? Hangimiz diyelim ki binde biri etkilenecek 8 milyon, 10 binde biri 800 bin. Kim ister o 800 binden biri olmak? O yüzden tedbiri elden bırakmayalım. Bırakmayalım ama paniğe de gitmeyecek bir şekilde konunun biraz da arkasında ne yapılmak isteniyor, buradan nereye varılmak isteniyor? Bu tür konuları da aklı selim bir şekilde ve bilimsel yöntemlerle yayınlanan raporlar ne kadar doğru, ne kadar yanlış, bunun sonucunda ne yapılmak isteniyor, nereye varılmak isteniyor, bütün bunları da tartışarak inceleyelim. Ve son söz olarak nereye gidiyoruz? Bizi ne bekliyor dijital kapitalizm çağında? Bu aslında bize de bağlı. Birileri bir yerde plan yapıyor olabilir. Bu illa gerçekleşecek anlamına gelmez. Evet, para sahipleri dediğimiz küreselci grupların dünyayı dijitalleştirme üzerinden çeşitli amaçları, planları var ve işin bu boyutu da var. Fakat bu onların tek güç olduğunu göstermez. Onların karşısında devletler var. Ve her devlet içerisinde de bunun mücadelesi görülecek. Bilhassa Amerika'da Trump üzerinden görülecek, seçimler üzerinden. Ama nihai çıktığı, nihai süreci bizim tavrımız belirleyecek. Bizim bilinçlenmemiz, bizim organize hareket edebilmemiz ve bu tarz baskılara, özgürlüklerin kısıtlanmasına karşı ne yapabileceğimiz belirleyecek. O yüzden dijital kapitalizm çağında bizi ne bekliyor sorusunun yanında aslında biz ne istiyoruz ve ne kadar ne istediğimize hazırız? Bu tür soruları da sormak gerekiyor. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyor. Hepinize iyi günler diliyorum.